Gündüz Bey, beyim sana güvenirdi. Şimdi Osman'ı aramak yerine gelmiş bey postuna oturursun. Beyle konuşursun Malhun Hatun. Ağzından çıkan lafı bilesin. Osman baş kaldırdı. Sen de oradaydın, olanları gördün. Ben boyun eğdim. Ben de başkaldıraydım, obanın hali nice olurdu. Vezir Alem Şah. Vezir Alem Şah Osmanlı oyun eder. Sen bunu görmez misin ki vezirin sözünü dinlersin? Vezir vazifesini yapar. Yardımdan gayrı bir emeli yoktur. Geldiğinden beri ahalinin yüzü güler. Obalara yardım eder. Tekfurlarla sulhu sağlar. Malhun Hatun, bunca dökülen kan yetmedi mi? Sen geçmişten hiç mi ders almazsın Gündüz? Vezir obayı ikiye bölmek ve dahi kayayı kırmak ister. Bak, anda sen oradasın, biz burada. Daha imdiden ikiye böldü bizi. Kardeşin nerededir, ne haldadır bilir misin? Ana! Osman Sultan'ın fermanına asilik eder. Kaçar! Ben de obamın selameti için otururum burada. Peki ya Osman? Ha? Obayı düşünürsün de kardeşini düşünmez misin? Osman nerededir, nasıldır? Beylik postu gözünü mü kör etti Gündüz Bey? Malhun adım, ileri gidersin. Osman benim kardeşim. Ben onu hepinizden çok severim. Lakin Konya'nın hükmü ortada. Bu hükmün ucu obamıza değmesin isterim ben. O vakit. Gündüz Bey. Evvela obamızdan kaçırılan Marim'in ardına düşesin. Kayı obasından misafirimiz kaçırıldı. Diyesin hele. Kim eder bunu? Bala doğru der. Madem posta oturursun... ...evvela içimizdeki haini bulasın. Sonra da Osman'ımın yiğit altlarını vezirin elinden alasın. Kaya alpıdır onlar. Günahları yoktur. Hatunlar. Bize gitme vaktidir. Gündüz Bey'in çok işi vardır. Gündüz. Şimdi ne edeceğiz biz? Vezir'e güvenmekle acaba hata mı ettin? Ben ne ettimse... ...obam için ettim Ayşe. Balayla malhundan gözünü ayırmayasın. Belli ki rahat durmayacaklar.